Selam arkadaşlar, nasılsınız? Çok şükür bizler de iyiyiz. Görmüş olduğunuz gibi ustam çivileme işlemi yapıyor.
Şekil veriyorum.
Gördüğünüz gibi tamamen elde çiviliyor. Öyle Makinede falan değil.
Elde, el yok. Değil, değil, değil.
Çivileme çivisi ayrı, çökücü ayrı. Bakırları bükerken çekiç ayrı, küçük çekiç. Ne çekici? Bakır çekici değil mi o?
Evet.
Bakır bükme çekici.
Bakır bükme çekici. Saat 4 oldu mu?
10 dakika var 4'e. Bu arada arkadaşlar ışıklar yok. Elektrikleri yapıyorlar. Bazen de bizim de işlerimiz aksıyor böyle dükkanda. Elektrikler olmayınca. Ucunu çekiçle doğrultuyor. Keçi boynuzundan bu da. Sarı saplı. Telefon çalıyor bu arada. Bu da yine keçi boynuzundan Siyah saplı.
Efendim?
Ustam örste gösteriyor ama ha.
Ha, sıfırdı, ben bunu Türkeli'nin, Sinop'un kazası Türkeli, oranın bir köyünden aldım. Bir arkadaştan aldım. Sırf yeni aldım ben bunu. Hiç kullanamamış. Müceddet yeni aldım.
Hakikaten de.
Hepsi yani, bu sade o değil yani. Üçü de böyle İsveç.
Biliyorum ama bu daha başka ya. Bu daha güzel. Kaç kilo bu örs?
Bu 80 kilo. Çok süperdi.
Methetmek gibi olmasın diyorsun.
Ha, methetmek gibi değil yani. Bunun üzerine yoktur. Yani İsveç çeliği diyor. Örs İsveç. Sweden diye yazıyor, görmüyor musun? Burada mühür bile var. Bak şurada mühürü vardır.
Görüyorum.
Öyle.
Kaç tane bıçak var burada?
20 tane neyi vardır?
20 tane.
20-25 tane.
Hepsi makas çeliğinden.
Acele.
Çivileme işi bitince
Börbülenecek, eğlenecek işte. Ben gene de o işler olacak.
burada.
Yani orada onları yapacağım.
Burada. Arap bu arada uykuyu çekiyor, uyudu. Aha, duydu. Nasıl gözlerini kaldırdı. Hava biraz soğuk ya. Arap da uyumak istiyor. Sıcak yeri bulunca. Çay da kaynıyor. Evet. Bakın bu bitmemiş hali. Çivilenecek. Bakırlar falan bükülecek. Şuradan bir tane de bitmiş tane alalım. Bitecek mi? Bakın bu da bitmiş, çivilenmiş hali. Sarı bakırlar falan bükülmüş.
Şeyler görünüyor.
Vallahi çiviler görünüyor sapta, çok güzel o sap. Arkadaşlar elindeki sap gerçekten çok güzel. Arap yandığı için dışarı çıktı. Bunu öyle. 4 tanesini çivileyene kadar bekleyelim.
Camları kapat.
Soğuk çıktı değil mi?
Camları kapat.
Biraz duman yaptı da yüzden açtık. Şunu da kapatayım. Burada bir tane görmüş olduğunuz gibi benim patlıcan kedim var. Beni bekliyor. Patlıcan. Kızım. Bak bakalım bir gözlerini görsünler. Bak. Aha kim geliyor? Arap dokunma. Sakın. Gel. Gel. Hadi gel. Geç. Sarı kız. Pis, pis, pis. Ne? Ne? Evet.
Bitti. Bakalım.
Ne oldu?
Şimdi güneş olunca daha güzel göstereceğim de size. Çok güzel. Pekala Ankara nasıldı?
Ankara iyiydi. Kar, fırtına. İkinci gün öyle oldu. Cumartesi, pazar kar, fırtına. Pazar günü fırtına vardı, kar vardı. Ama cumartesi günü de yağmur vardı. Pek fazla değildi yine de iyiydi.
Aha. Fırladı bakın.
Yani Kastamonu rüzgarı esti.
Ankara'da.
Ankara'da çok güzel esti.
Bir bıçakta kaç tane delik var? Dört tane.
Dört.
Dört tanesini de çiviliyoruz. Bakır değil mi?
Hı?
Tamam mı? Bu el yapımı yoğun işlek.
Evet arkadaşlar, ustam çivileme işlemine devam ediyor. 20 tane bıçağı var. Onları çivileyecek. Aynı şekilde devam ediyor. Bu arada kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.